Darbe girişiminin ardından gözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çevrilmişti. Siyasi hayatının belki de en zor dönemlerinden birini yaşayan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ilk açıklamasını ise darbe girişiminin yapıldığı dakikalarda telekonferans yöntemiyle bağlandığı CNN Türk'e yaptı. Darbe girişiminin son bulmasıyla açıklamalar ardı ardına geldi. Askeri darbe girişiminin ardından siyasi hayatının en zor dönemlerinden birini yaşayan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, darbe girişiminin yaşandığı anlarda CNN Türk'e cep telefonuyla görüntülü olarak bağlandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu girişimi yapanların ağır bir bedel ödeyeceklerini kaydetti.
Tankı, topu vesaireyi, uçağını, helikopterini kullanarak milletin üzerine gelmenin bedelini bunlar ağır ödeyeceklerdir. Ve bu konuda gerek Cumhurbaşkanı olarak gerek Başbakanımız, hükümetimiz olarak bizler atılması gereken adımlar neyse dik durmak suretiyle bu adımı atacağız. Yani bunun bedelini asla bizler farklı bir şekilde yorumlayamayız ve meydanı da onlara bırakamayız. Şu anda yapmış oldukları işgali de çok kısa zamanda ortadan kaldıracağımıza inanıyorum. Kararlı bir şekilde de bu işin üzerine gideceğimizi özellikle bildirmek istiyorum. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediği gibi de oldu. Polis kısa sürede darbe girişiminde bulunan askerleri kısa sürede halkın da desteğiyle önledi. Erdoğan darbe girişiminin önlenmesiyle Atatürk Havalimanı'nda kameraların karşısına geçti. Erdoğan konuşmasında paralel yapıyı işaret etti.
Ne yazık ki ülkemizin birliğine, beraberliğine, bütünlüğüne hazmedemeyen, milletimizin birliğini, beraberliğini ne yazık ki kabullenemeyen bu grup çok daha önceden söylediğim gibi paralel devlet yapılanmasının ta kendisiydi. Ben buraya gelmeden önce farklı bir yerdeydim, Marmaris'te, ve ayrıldığım yerde de hemen arkamdan oraları ne yazık ki aynı şekilde bombalamışlar. Herhalde bizim hala orada olduğumuzu zannediyorlardı ve buraya gelişimizi de herhalde takip edemediler.
Cumhurbaşkanı Erdoğan daha sonra Atatürk Havalimanı Devlet Konuk Evi önünde toplanan binlerce vatandaşa seslendi. Erdoğan, vatandaşlara yaşanan darbe girişimi karşısında gösterdikleri tutum nedeniyle teşekkür etti.
Olay sebebiyle göstermiş olduğunuz bu ilgi ve alakaya şahsım, milletim adına çok teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşlerim, biz bir kutlu yürüyüşün mensuplarıyız. Bu kutlu yürüyüşe kula kulluk yok. Sadece hakka kulluk var. Fakat kula kul olanlar, çıkara kul olanlar, tertemiz ordumuzun içerisine sızmak suretiyle paralel devlet yapılanmasının 17-25 Aralık'tan sonraki imkanlarıyla, paralarıyla alınan silahları bu millete yöneltecek kadar alçaktır bunlar. İş başına getirdiği Cumhurbaşkanı görevlidir.